Muhterem hemşerilerim, bugünlerde ülkemizde provokatörler cirit atmaktadırlar. Bu provokatörlerden birisi de sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin karikatürünü çizerek biz Müslümanlarla adeta alay eden, ülkemizde de yayın yapan Leman bir dergisinden geldi. Bin yıldır Anadolu İslam coğrafyasında yaşayan milletimizin dini inançlarına yapılan saldırıyı asla fikir hürriyeti olarak kabul etmiyoruz. Dinimize, peygamberimize hakaret etmenin özgürlüğü olamaz. Bunu reddediyoruz. Dünya genelinde iki milyar Müslümanın önderi, sevdalısı, lideri, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hakaret etmek iki milyar insan inancına hakaret etmektir. Müslümanları aşağılamaktır. Bunu asla kabul etmiyoruz. Bu provokatörü yapanların, izin verenlerin derhal adalet önüne çıkarılmasını istiyoruz. Bu tür olayların yaşanmaması, yine bu tür provokatörlere fırsat verilmemesi için de gerekli yasal düzenlemelerin en kısa zamanda yapılmasını istiyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak dün olduğu gibi bugün de gelecekte de her zaman milletimizin kutsalına dil uzatanlara asla izin vermeyeceğiz. Siz kıymetli hemşerilerime saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum.